Timek'teyiz. Biz gezdikten sonra UNESCO Dünya Miras Listesi'ne girdi.
Sonra
Şimdi mega müjdeye geldik.
Şimdi benim hani büyüdüğüm Tepedelen çamı ağacı, anıt ağacı.
Okuduğum ilkokulu okudum. Okula geldim. Eve geldik. Merhaba arkadaşlar. Şimdi halamın eve geldik köye.
Uşak sosyal tesislerindeyiz.
Sosyal tesislerinden.
Foto kapanları biliyoruz bu arada.
<laughs> Foto kapanları, evet.
<laughs> Banaz'ın foto kapanları ünlüdür.
Foto kapanlara dikkat ettik.
Öyle.
İnşallah onlar bize dikkat etmemiştir. Görmemiştir inşallah.
O zaman teşekkürler.
Teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Şimdi yola çıkacağız. Saat altı çeyrek falan.
Okay.
Günaydın Fatih.
Günaydın Halil.
Fatih şurayı kırmış arkadaşlar. Direğe çarpmış. Burada öten şey taktırmıştı ona rağmen. Hayırlısı. Nasip diyelim.
Kardeşim her usta şoförün bazı eksiklikleri, kusurları olabiliyor. Yapacak bir şey yok.
Doğru. Şimdi bir tekerlerin havasını yenileyip yola koyulacağız. Bugün nereye gidiyoruz peki?
Bugünkü durağımız Uşak.
Afiyet olsun Fatih.
Çok teşekkürler.
Nerede yiyor?
Timek'teyiz. Eski videoları izleyenler zaten hatırlar.
Ankara'nın İzmir'e doğru giden çıkışında iki poğaça aldık. Ayranla onu yiyoruz. Ama beğenmedik. Yağı biraz kalitesiz hissettirdi.
Ben de.
Yiyeceğiz. Çayımızı içeceğiz. Sonra Uşak'a doğru, daha doğrusu ilk Banaz'a doğru yola çıkacağız. Uşak Banazlıyım ben. Orada büyüdüm. Dedik bu sefer de bir Uşak Banaz'ı dolaşalım.
Yok ağzındaki. Peki neden Uşak? İsmi neden Uşak?
Hiç bilmiyorum.
Kapat da bir şey söyleyeceğim.
Dünya boş dolu, dünya dünya boş dolu. Sevmek hoş dolu, dünya dünya boş dolu.
Selamlar. Halil, senin büyük ihtimalle haberin yok ama gezdiğimiz yerlerden iki tanesi biz gezdikten sonra UNESCO Dünya Miras Listesi'ne girdi.
Şeyi biliyorum.
Hangisini?
Twitter'da Gordion'un girdiğini gördüm.
Evet, Gordion bir. Ama ikincisini bilmiyorsun.
İkincisini bilmiyorum. Lan peri bacaları deme.
An Hayır.
Aa.
O da yakındır ama falan.
O da yakındır.
<laughs> Mustafa Sarıgül'ün şeyi var ya. Bandırma!
Başkanım.
Bandırma il olabilir var ya.
Bandırma il olabilir bak.
Şu an Uşak'ı Dünya Miras Listesi'ne almak için gidiyoruz. Aklınızda bulunsun. İkincisi, tahmin edemezsin bence. Ankara'da.
Köprü mü?
Hayır. Bir yerde böyle bir sinirlenmiştik bir mekanda. Ondan hemen sonra gittik. Yemeğimizi yedikten sonra.
<laughs> Sinirlendim deyince Bartın geliyor aklıma.
Yok yok, Ankara'da. Aslanhane Camisi vardı ya.
Aa, şey bu e, tahta içi.
Ya. Mantıcının üstündeki. Evet, çok beğendiğimiz yer.
Aa çok iyiydi. Güzel cami.
Bizim videomuzu da izlesinler tabii ki. O videoya da giderler.
Aynen. Kartlardan, şuradan, şuradan çıkan kartlardan arkadaşlar izleyebilirsiniz. Bak Uşak'ta bir yer var. Dünya mirasına değilse kesin orada girer. Ben sana oraya gidince söyleyeceğim.
İnşallah.
Türkiye'nin her köşesini UNESCO'ya sokuyoruz arkadaşlar. <laughs> Ama tabii bunu bizim yapabilmemiz için abonelik falan önemli yani böyle şeyler arkadaşlar. Şimdi Uşak'a doğru yoldayız.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Şimdi Banaz'a geldik, giriş yaptık. Burada Mega Müjde diye bir yer var. Bayağı güzel pideleri var. O yüzden Fatih'i getirdim. Şimdi park ediyor. Burası da Mega Müjde'nin otoparkıymış. Hayatımda ilk defa bir ilçede pidecinin otoparkı olduğunu görüyorum. Hazır mıyız Fatih? Karnın acıktı mı?
Hazırız.
Acıktın mı?
Acıktım tabii. Acıktım. Çöplerimizi de bir atsak mı hani?
Atarız ya. Şimdi Mega Müjde'ye geldik. Siparişleri verdik ama siparişlerden önce Fatih bir acı denemek istedi.
Orkun Işıtmak görsün.
Challenge. Hadi bakalım. Ve elini göster. Yere atmadın değil mi? <laughs>
Çok acı.
Fatih, geldi mi yemekler?
Geldi yemekler.
Şöyle iki kıymalı pide söyledik. Bir tane peynirli lahmacun söyledik. Kıymalı pidelerin üzerine tereyağı getiriyorlar. Buranın kıymalı pideleri bayağı güzeldir. Hani benim çocukluktan çok severek yediğim kıymalı pideler. Hadi bakalım Fatih beğenecek mi? Bak bakalım tadına.
İsmi, ismi nereden geliyor buranın ya Halil?
İsmini hiç bilmiyorum biliyor musun?
Çünkü ismi biraz böyle farklı bir
Belki acaba müjde çocuğu falan vardı da ondan mı verdi bilmiyorum yani.
Mega ne oldu? Çocuğu büyüyünce Mega mı dedi?
Belki çocuklu sallıyorum şu an. Hadi bakalım. Güzel mi?
Güzel. Gayet güzel.
Güzel.
Öneririz.
Ee, bu arada kıymalı pidenin fiyatı seksen lira. Peynirli lahmacun kırk beş lira. Keşkek bunlar falan e, ek getiriyorlar ekstra. Bence bayağı iyi ya.
Bence de.
Banaz'dan yolunuz düşerse buraya gelebilirsiniz. Diğer şubede fiyatlar eminim iki katına yakındır hmm. Uşak'takinde. Çünkü oranın yeri falan çok ekstra bir yerde. Bura bin dokuz yüz yetmiş altıdan beri açıktır.
Açıkmış.
Bunu doğrulayabilirim ben yaşadığım için. <laughs> Buraya gelebilirsiniz. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Şimdi Fatih doymadı. Ne söyledin Fatih?
Karışık kelle paça işkembe.
Karışık kelle paça işkembe söyledi. Ben de domates çorbası söyledim.
Şey sunumunu göstersene.
Ha, sunumu çok güzel bu arada. Başarılı. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Selamlar. Şimdi benim okuduğum ilkokulu okuduğum okula geldik. Orayı göstermek istedim size. Gelsene be. Bu taraf ilkokul, bu taraf ortaokuldu. Tam tersi olmuş herhalde, değişmiş. Ben burada okudum. Burada bir anımı anlatmak istiyorum. Şu çocukların top oynadığı yerdeyken ben top oynuyordum. Normalde okul müdürü top oynamayı yasaklamıştı bize. Diğer çocuklara geliyor diye. Ortaokuldayken top oynarken bir çocuk geçti ilkokuldan önümden. Ben de o sırada penaltı atıyordum. Çocuğun kafasına geldi. Çocuk yere düştü, ağlıyor falan. O sırada kafamda sıcak bir şey hissettim. <laughs> Müdür dövmüştü beni o gün. Tam böyle arkamdan geçiyormuş. Orada dövmüştü. İkinci anımı anlatıyorum. İkinci anım da şu. Tam okulun karşısı. Burası bomboş. Hiç ev bir şey yoktu burada. Burası bomboş araziydi. Bir gün buradan yine şu yoldan, şu yoldan şöyle dershaneye gidiyoruz. Dershaneye giderken arkadaşla, benim kuzenle ikimiz tam şu o boşluk arazide böyle beş altı tane belki daha fazla çocuk şöyle bir iddiaya girmiş. Buradan ilk geçen kişileri döveceğiz diye. <laughs> Ve bize denk gelmişti. Orada biraz dayak yedik, biraz dayak attık, basıp gitmiştik. Yani okulla alakalı iki anım da bu şekildeydi. Teşekkür ederim.
Güzel anılar için biz sana teşekkür ederiz Halil İbrahim Özür.
Biraz sonra eğer gösterebilirsem büyüdüğüm evi de göstereceğim. Öpüyorum.
Selamlar. Şimdi benim doğup büyüdüğüm, doğup büyüdüğüm değil, hani büyüdüğüm eve geldik. Bura dedemlerin eviydi. Biz üst katında kalıyorduk. Buranın boyası yapılırken muhtemelen şu içerideki turuncu boya. Şurada bir tane merdiven asılıydı ve boyacı vardı üstünde. Ben de ayağım merdivene takılıp hani boyayı yere düşürmüştüm. Ve koşa koşa böyle korkarak küçük çocuğum geldim buraya. Burada bekliyorum. Dedem de arkamdan <laughs> geldi. Bir tokat attı. Şurada ısırgan otları vardı. Onların içine düştüm ve yazındı böyle her tarafım çıplak. Ve bir hafta falan yatmıştım yatakta. Öyle bir anım vardı. Onu anlatmak istedim. Gel. Burada baya böyle hani akşamları falan hep hayatımız burada geçiyordu. Bu taraflar normalde bahçeydi. Şimdi böyle çimlik alan yapmışlar. Baya güzel olmuş. Şimdi başkasına ait. Hani satılmıştı o dönemde. Şimdi kiracı kalıyormuş. Ondan rica ettik çekebilir miyiz diye.
Çekilin çekilin.
Sağ olsun çekin dediler. Burada da hani full her şey eki- ekiyorduk biz buraya. Mısır ekiyorduk, karpuz, çilek falan. Bir de şöyle bir anım var. Dedem rokadan nefret eder, kokusundan falan. Ben tam buralarda böyle toplu kum gibi bir şey görmüştüm yine çocukken. Aldım onu serptim her tarafa. Ne olduğunu bilmiyorum. O da roka tohumuymuş. Anneannem koymuş. Dedem nefret ediyor, ekmeyecekmiş falan. Ben öyle serpince ekmiş olduk. Yine dedemden dayak yemiştim. <laughs> Full dayak hikayelerimi anlattım. <laughs> Hem okulda hem burada. Böyle ya. Bura benim için çok özel bir yerdi ya. Güzeldi yani.
Duygusallık var sanki sende şu an.
Evet evet var.
Gözlüğünü çıkarırsan ne kadar ağladığını görebiliriz bu arada.
Yani şu, şu... <laughs> şurada hani okey falan oynardık yaz akşamları. Tüm akrabalar toplanıp. Güzel günlerdi ya. Eğlenceliydi. Şimdi de bayağı kedi var böyle çok tatlı ya. Hepsi şuna baksana gri falan ne kadar güzel.
Kedi lazımsa Banaz kedisi.
Banaz kedisi. Gözleri falan ne güzel bunların.
Normal kedi Halil işte.
Baksana.
Teşekkürler yani. <laughs> Güzel kedi evet. Tamam. Bak lavabo ihtiyacını kediler öyle toprakta.
Öyle.
Gerçekten.
Hallettim. Oo. <laughs> Profesyonel. Teşekkürler.
Teşekkürler. Hemşeriyiz tamam mı? İkimiz de Merzifonluyuz.
Şu an eşeği söyledi bunu Fatih. Yolda gördü.
Merhaba.
Benim o tanıttığım size evden çıktık. Çok merak ettiğim, benim de hani yıllardır merak ettiğim ama hiç gitmeye fırsatım olmayan bir yere gidiyoruz. Yaklaşık dokuz kilometre köy yolundan böyle sürü, sürüyoruz işte. Daha sonra şeye varacağız. Bahadır Köyü'ne varacağız. Arkadaşlar Banaz çok güzel. Full yeşillik. Değil mi Fatih?
Sağ tarafı çek, sağ tarafı çek.
Değil mi Fatih? Bak kocaman ağaçlar işte. Kavaklar falan. Lan şş, sakin ol.
Kaza yapacağız lan.
Şş.
Üç araba bizi takip ediyor şu an arkada.
Bakalım. Banaz'ın serseri gençleri. Arkadaşlar bir dokuz kilometre geldik. Ondan sonra köy yolundan dedi ki bize, bir abiye sorduk.
Adı neydi?
Ne kadar dedi? Ne dedi bize abi?
Uf, abi öyle şeyler söyledi ki.
Korktuk yani biraz. <laughs> Dedi ki buradan on üç kilometre daha gideceğiniz dedi. on iki kilometre sonra yürüyeceğiniz bir kilometre daha dedi. Gidiyoruz bakalım. Bu arada su bulduk. Fatih sulanıyor. Teşekkürler. Neredeyiz Fatih?
Banaz'dayız.
Anıt ağacı bulmaya gidiyoruz arkadaşlar. Hani bir on kilometre falan çıkıp dağın tepesine çıkmamız gerekiyor. Ama yolun üzerinde böyle bir ağaç bulduk. Burası da Çevre ve Şehircilik Bakanlığı da anıt ağaç olarak burayı da işaretlemiş.
beş yüz yıllık karaçam ağacı. Yolumuz fena değil gibi. Bazı yerleri yolun zor.
Yol bayağı kötü. Sanayi ustası sponsoru olmak isteyen varsa şimdiden bekleriz.
Oha, iyi sponsor bu arada.
Kesinlikle yani.
Çok iyi sponsor.
Yoksa İsmail Usta geçmiş olsun bana.
<laughs> Neredeyiz Fatih? Fatih çok gerildi arkadaşlar. Çünkü biraz farklı bir sebepten dolayı. Ama şöyle bir manzaramız var. Bayağı dağın tepesine çıkıyoruz.
Yok canım. Bana, Banaz'ın yolları bir gidiş bir geliş. Görmedin mi? Duble.
Ama bura normal ya. Yani bura şey, gözetleme kulesi var dağın tepesinde. Oraya çıkacağız. Oradaki meradaymış o anıt ağaç dedikleri şey. Selamlar. Yaklaşık bir saattir dağ yolundan geliyoruz. Ama sanıyorum sonunda dağ yolunu bitirdik ve en tepeye çıktık. Baya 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 zorlu bir yoldu bu arada. Tavsiye etmiyoruz.
on dört kilometredir geliyoruz.
Burada dursak mı?
Bu arabayla mı gideceğiz oraya ya?
Dur burada duralım. Gerisini yürüyebiliriz. Çünkü şurada anıt ağaç yazıyor. Bu arada zirvede şöyle bir yapı bulunuyor. Kim kalıyordu orada?
Ormancı.
Ormancı kalıyor. İşte gözetleyici, gözetleme kulesi.
Ormancı.
Orada yaşıyor da aynı zamanda. Yangın gözetliyor falan filan işte.
Aynen.
Oraya da gideceğiz birazdan.
Ağaç burada değil.
Windows'un masaüstü masa ekranı gibi.
Masa
Fatih, aracı göster.
Yok.
Arkadaşlar bayağıdır yürüyoruz. Nereden beri biliyor musunuz? Şurada bak.
Lan böcek yemişim lan.
Arabayı park ettik. Araba şurada.
Halil.
Oradan beri yürüyoruz. Şöyle tüm dağı dolaştık ama ağacı göremedik. Yok. Hani büyük bir ağaç bulamadık. Bakalım biraz daha dolanacağız. Bulamazsak bilmiyorum.
Ormancının yanına gideceğiz.
Ormancının yanına gideceğiz herhalde. <laughs> Video oldu lan. Fatih, bir güncelleme yapmak ister misin? Ne durumdayız?
Ya şimdi bir şey diyeceğim, olmayacak.
Heh, söyle bakalım.
Şimdi ben uzaktayken, ya uzaktayken biz o taraftayken <laughs> ben dedim ki şurada insanlar var, şurada bir patika gibi bir yer varsa oraya gidelim dedim. Halil de ha dedi, geçti. Şimdi geldik.
<laughs> Vardır dedim gördüysen.
İnsan görüp görmediğinden emin değil. Ulan ben o kadar şu an işkillendim ki, o kadar korkuyorum ki içten içe.
Ve patika bir gidiyor, yeni patika buluyoruz gibi oluyor. Şöyle yürüyoruz yani rastgele. Hani evet, böyle kalın gövdeli çok fazla çam ağacı var ama hani istediğimiz kalınlıktakini daha bulamadık.
Yani ya insan değil onlar, indi cindi.
O yüzden onu arıyoruz şu an. <laughs> Teşekkürler.
Teşekkürler.
Ne?
Çok iyiymiş diyorum bu ağaç. Tam tırmanmalık. Bak. Düşmüyor da.
Fatih'i kaybettik arkadaşlar. <laughs> Nereden gideceğiz?
Keçi gibi çıkmaya çalışıyoruz. Ben anlamadım ki burayı.
Şurada bir patika var gibi de.
Bak şurada Halil. Şu sağda.
Sağda mı? Aa, şurada.
Gibi gibi yani.
Yok yok, orası çok kapalı. Bence şöyle çıkacağız. Ağacı aradığımız yer Murat Dağı'nın tam zirvesi. Bayağı yüksekteyiz. Oksijen bol. Fatih'in kafa iyi oldu biraz. Arkadaşlar
Bizim için anıt ağaç budur arkadaşlar. Daha da anıt ağaça gelmeyiz.
bulamadık. Geberdik. Etrafı göstersene bir nasıl. Abi yol mol yok. Direkt dikenli ağaçlı yerlerden yürüye yürüye zirveye çıkmaya çalışıyoruz arabayı koyduğumuz yere. Umarım çıkabiliriz.
Çıkamazsak da bu son videomuz mu?
Bu son videomuz. Bu bilerek yapılmış bir son video değildir. O yüzden ev ve araba kredimi banka sigortası öderse sevinirim. Abime bırakıyorum her şeyi. Öyle. Belki görüşürüz, belki görüşemeyiz.
Halil yaşarsa bir daha uçağa gelmeyecekmiş.
Fatih ne buldun?
Çam suyu, çam balı. Bak şunu gördün mü? Bak sertleşmiş zaten.
Arkadaşlar uzun bir süredir şöyle çayırlardan geliyoruz. Benim de ayağımda bu var. Mahvolmuş durumdayım. Biraz daha tırmanacağız. Aslında şu yoldan yürümüştük biz. Saftirik gibi bu taraftan gelmeye çalıştık. Mahvolduk. Teşekkürler. Arkadaşlar bitmiş durumdayız. Şuradan ta aşağılardan çıktık. İnanılmaz dikenler vardı. Fatih'in ayağına dikenler battı. Benim ayak zaten harita gibi oldu.
Hayır şunlar kartal mı?
Dinozor. Bakalım şöyle yürüyeceğiz patikadan arabaya doğru. Büyük ağacı göremedik. Büyük çok ağaçlar gördük ama hiçbiri anıt ağacı gibi değildi.
Eğer o anıt ağacını bulamazsak zaten aşağıda bize yol tarif eden bir abi vardı. Onu bulacağız.
Arkadaşlar zafere giden yolda çekilen çile kutsaldır dedi Fatih. Ama sadece çile çekiyoruz. Bir zafer yok yani ortada. O yüzden pek kutsal değil gibi bu yolculuk ama. Pet şişe varsa doğru yoldayız demek olabilir.
Veya birisi böyle trollüğüne şey yapmış. Düşünsene atmış böyle bir şeyler.
<laughs> Yanlış yolu.
Yanlış yol ama böyle değil mi?
Arkadaşlar sonunda geldik, bulduk e, anıt ağacı ve şunu fark ettik. Bir dedik bir Google Maps'i açalım, belki konum çekiyordur. Konum çekiyormuş ve bir baktık ki dibindeyiz. Yani hafif salaklık yapmışız. Ama çok yorulduk ya.
Ya hayır, şuraya madem böyle bir şey var burada, tamam mı? Bir tane tabela koymak Allah aşkına ya. Bu kadar zor bir şey mi?
Çok haklı bir serzeniş ya.
Ya iki tane yol var. Ya giderken de gösteririz, dönerken de. İki farklı yoldan sola gidersen hayatın kayıyor. Sağa gidersen ağacı buluyorsun. Ama ne kadar olduğunu falan bilmiyorsun asla. Yanımızda su yok, sel yok, kuruduk ya.
Vallahi kurumuşak.
Uşak, uşak, muşak yok, tamam mı?
Umarım kurumuşak. Aa, kurum uşak.
Kapat ya.
Sonunda gelmişizdir.
Geldik.
Gelmuşaktır. Neymiş? Tepedelen çamı ağacı, anıt ağacı. Bahadır köyünün orada, boyu on bir metre, çapı üç metre, çevresi dokuz nokta altmış metre, yaşı sekiz yüz yılın üzerinde ve doksan üç yılında da tescillenmiş bir ağaç, ölçülmüş muhtemelen yaşı falan. Yani gerçekten devasa bir ağaç. Hani bir dalı kocaman bir ağaç gibi olan bir ağaç.
Kalp var.
Kelimeler kifayetsiz kalır mı? Öyle mi? Ya kalbi de çizmişler mi oraya?
Çizmişler, isimli harfler varmış. O harfler ondan sonra sökülmüş.
Ayıp etmişler.
Ayıp etmişler. Ah be, dilin olsa da konuşsam be.
Belki sekiz yüz, sekiz yüz yıl önce çizmişlerdir ya.
Ya bak bin sekiz yüz bin sekiz yüz küsür rakımlı yerdesin, tamam mı?
Ağaçla aşkımız da büyüsün falan. Ne bileyim.
Gelmişsin burada bir şeyler içmişsin.
O ne, nedir bu ya?
Ya be arkadaş, çöpünü de atmazsın ya.
Ayıp, ayıp.
Vallahi ayıp ya.
Güzel ama he.
Bayağı güzelmiş.
Şuna bak, ekrana sığmıyor ki ağaç.
Aa Halil gel bak, ballarına bak.
Heh.
Bal yemek ister misin?
sekiz yüz yıllık mı peki bal? sekiz yüz yıllık altındaysa yemem.
Vallahi bence bu geçen senenin mahsulü ama.
Bu arada şuna karar verdik Fatih'le biraz önce.
Hayır, karar vermedik. Ben bunu kabul etmiyorum.
Neye?
Bölüm mevzusundan bahsediyorsun. Kabul etmiyorum.
He, he, hadi.
Aa!
<laughs> Fatih sıyırdı.
Tek bölüm yap geçsin ya.
Çok zorlu gezi.
Vallahi
Burayı burayı mini bölüm yapalım bak. Murat Dağı'nda kaybolduk.
kimse izlemez.
Bak Murat Dağı'nda kaybolduk. Ben şortunu da yaparım onun.
Kimse izlemez. Yap ne istiyorsan yap. Yeter ki
Zaten malzememiz çok Uşak'ta. Uşak çok iyi bir yer çünkü.
<laughs> Arkadaşlar abone olanın bu ağaç kadar ömrü olsun.
sekiz yüz yılda insan sıkılır bence.
Ya sana ne? Allah Allah.
Ya sorsan şu an kim bilir nasıl dertlidir var ya bu arada.
Ya bırak abone olsunlar ya.
Ya abone olsunlar o ayrı da. Bak buraya isim yazmışlar.
Arkadaşlar abone olursanız seviniriz.
Ne demişler?
Yeni bir ayakkabı alması lazım. Benim de yeni bir ayak almam lazım. <laughs> O yüzden teşekkür ederim.
Z M Ü H Z var.
Miraç, Mirat, Milat.
Mirat ne ya? Mipat.
Fatih for scale, hadi geç bakayım yanına.
Efendim.
Bak Fatih arkadaşlar üç buçuk metrelik dev bir insan.
Hala uzun.
Hala uzun, evet.
Oy, bunu düşürdüm.
Fatih peki ağaca son bir söylemek istediğim bir şey var mı?
Çok yalnız, çok üzgün, çok mutsuz görünüyor.
Çok yalnız değil mi?
Ama sıkılmış ya bir de. Bütün akrabalarını toprağa vermiş, düşünsene. Hepsi gitmiş. Demiş ki Nazım Hikmet, yaşamak bir ağaç gibi, tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine demiş. Öyle. Tek ve gür ağacı simgeliyor.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Elim yavaş hareket ediyor ha.
Evet, şimdiki challenge'ımız araba yerinde duruyor mu, durmuyor mu?
Aa, aa!
Diken mi?
Aa, ayağıma diken girdi. Aa, çok fena. Pardon e, sayın izleyenler. Biraz böyle bir sakin güzel bir bitiriş yapayım dedim videoya. Şöyle güzel bir manzarayla. Ah, Fatih'in de haberi yoktu çektiğimden ama ayağıma diken batınca. Şurada da gözetleme kulemiz.
Gulu gulu değil oğlum. Kuyruk yağını gördün mü, kuyruk yağını? Uf. Düşmez inşallah.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi halamın eve geldik köye. Sürpriz yapacaktık. Halamı bulamadık. Ev açık ama kimse yok. Bize eşlik eden pis pisler var bir sürü. Nasıl buldun köyümüzü Fatih?
Yolları çok kötü.
Ya bu arada yolları çok iyi de. Tamam mı?
Şuradan giderken yolları çekmezsen.
Hayır hayır. Ya ama bak her taraf şöyle parke taşı döşeli, tamam mı aslında? Tüm yolları kazmışlar. Yol çalışması var. Çok yüksek ihtimal böyle ortadan bir kanalizasyon falan geçiriyorlar herhalde. Ya da su geliyor, bilmiyorum artık, neyse.
Yol şu an kötü mü değil mi?
Şu an çok kötü. Ama yani yol çalışması olduğunu da söylersen sevinirim. Köyümü yok atıyor. Kabul etmiyor.
Estağfurullah.
Herkese selamlar.
Işık parlıyor.
Görünüyoruz herhalde.
Bak bak bak. Zekaya bak.
Oha. üç yüz I Q.
Mis.
Süt tozlarımızı aldık.
Uşak sosyal tesislerindeyiz.
Sosyal tesislerinden ucuz süt tozlarımızı aldık. İçiyoruz, yudumluyoruz.
White Chocolate Mocha söylemiştim ben.
White geldi.
White geldi. Sen ne söyledin?
Ben de kafe latte söyledim. Latte geldi.
İyi yine Allah bereket versin.
Ha, otuz lira. Şurada su gösterisi eşliğinde.
Fışkiyeler var.
Yudumluyoruz. Dinleniyoruz. Günün kritiğini yapıyoruz.
Vallahi gelirseniz buradan kahve almayın. Karşıda.
Buradan almayın. Aynen. Alın başka yerden. Burada oturun ama.
Onun haricinde canlı bir yer. Benim beklentimi fazlasıyla karşıladı bu Mecburiyet Caddesi. Yani Uşak'a estağfurullah, ben öyle düşünüyorum.
Uşağı fazla bilin.
Sen kendin söyle. Buradan ne yapacağız?
Kamp alanımıza geçeceğiz. Orayı da çekeriz size.
Yani
Ya dur lan. Orası sürpriz.
aa tamam. Burayı kes.
Buradan kamp alanımıza geçeceğiz. Orayı da gösteririz. Sürpriz bir mekan. Çok fena. Yarın da Uşak'ın içini, hani tarihi yerlerini, müzeleri vesaire gezip dış taraflarında da birkaç çok güzel tarihi alan var. Dünyanın en büyük ikinci kanyonuna gideceğiz. Yarın dediğim diğer videoda.
Bu bilgi kesin mi ya?
Aynen. Bu şey olacak yani on beş yirmi dakikalık.
Hayır hayır. Dünyanın en büyük kanyonu olduğu bilgisi.
Evet evet. Bu arada mikrofonlarımızın şeyi bittiği için şarjı biraz böyle dış sesleri de çok alıyor olabilir şu an telefon. Kusura bakmayın şimdi. O yüzden yorulduk.
Çok yorulduk ya.
Yani dağ arkadaşlar, dağ tırmandık, dağ indik, gezdik, mezdik. Dikenlerin arasından falan. O yordu biraz.
Bu yüzden bu yüzden ne istersin?
Duş.
Hayır oğlum ya.
<laughs> ne, ne isterim?
İzle, izleyenlerden ne istersin?
Ha, iş, abonelik. <laughs> Arkadaşlar Tipo'nun alt takımını biraz yenilememiz gerekebilir.
Öyle. Evet.
Kötü yollardan geçtik. O yüzden abone olursanız, paylaşırsanız, beğenirseniz, yorum yaparsanız seviniriz.
İsmail Usta'ya selam olsun değil mi?
<laughs> O da biraz indirim yapar umarım. Var mı diyeceğim bir şey?
Bir şey diyecektim de unuttum ya.
Beyni çalışmıyor şu an Fatih'in. Teşekkürler.
Teşekkürler. Şimdi biz buraya niye geldik?
Nasıl geldik?
Ne zaman gideceğiz?
Gerçi neredeyiz biz şu an? <laughs> Şu an Uşak'ın girişinde Aytemiz benzinliği var. İlk geldiğimizde sormuştuk onlara işte. Hani burada kamp yapabileceğimiz bir yer var mı diye. İnternetten de baktık. Kamp yapılacak hiçbir yer Uşak'ta hani yok. Ee, biz de dedik ki ne yapalım falan derken adam kendi zaten söyledi. Ya burada yapabilirsiniz istiyorsanız dedi. Hani benzinliğin kenarındaki otopark var. Zaten böyle dümdüz asfalt atmışlar. Biz dedik ki olur. Niye olmasın? Biraz Uşak'ı gezdik geldik. Şimdi kamp attık. Şurada Fatih'in çadır, burada benim çadır var. Şurada arabamız var. Dedik bir günü değerlendirelim. Videoyu değerlendirmiş olalım diye.
Yorulduk. Çok yorulduk.
Evet, yorulduk. Nasıldı Banaz?
İyiydi. Mega müjdesi vardı işte. Daha da güzeldi.
Neydi? Daha güzeldi ya. Murat Dağı'nın zirvesine tırmandık resmen. Yani tırmandık derken ara, araçla tırmandık da bir noktadan sonra kendimize tırmandık zaten.
Üf.
<laughs>
Bayağı şeydi ya. Bayağı yorucuydu yani. Hem yol kötü, yol bilmiyoruz. Ne kadar süreceğini bilmiyoruz. Neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Anıt ağacı görebilmek için dönüp durduk.
Bence değdi ama.
Değdi.
Ya şey de güzeldi çünkü o kaybolduğumuz anda gördüğümüz manzaralar vesaire güzeldi. Orada çektiğimiz acı da şu an bir tecrübe olarak kaldı <laughs> bence bize.
Acı bir tecrübe olarak kaldı.
Gerçekten hani ikimizin ayağına da diken bata bata. Dikenler de normal bir şey değil yani. Bayağı büyük. İğne gibi giriyor sonra hani çıkıyor <laughs> falan, bayağı problemli.
Ben bir ara pes etmiştim ya. Yani.
<laughs> Fatih'in gözünden böyle duruyor Fatih, bir şey düşünüyor hani.
Şuradan dedim yuvarlanayım da aşağı gideyim yani. Çekilecek çile değil, su yok. Yutkunuyorum, yut-, yutkunduğumda sıvı bir şey gelmiyor yani.
<laughs> Bağırıyoruz kimse var mı <laughs> falan diye, yok yani.
Kuru şey yutkunuyorum ve hani sesim de çıkmıyor daha fazla artık. Hastalık var bir de üstünde. Yorgunluk, stres, sıkıntı vesaire derken oradaki insanları gördüğümü söyledim mesela. Halil görmedi.
Ben he dedim, hani görmüştür dedim yani.
He. He dedi geçti.
Hani çünkü gözüm de çok iyi görmüyor falan uzağa o kadar.
Sonra onları yakalamak için işte onların gittiği yere gidelim diye farklı bir yerden gidiyoruz. Patikayı kaybettik. İnsana dair herhangi bir emare yok ve hani kafayı yiyorum ben bir yandan. Ulan ben ne gördüm acaba diye düşünüyorum. Sonrasında sağ olsun oradaki orman korucusunun yanına gittiğimizde orada gerçekten insanların olduğunu söyledi.
<laughs> Aynen. Hatta orada ha.
Bu arada o da şey yani hani oraya nasıl çıktıklarını bilmiyor o insanların.
<laughs>
Belki o da yani bizim gibi bir yanılgıya düşmüştür. Sadece üçümüzün gördüğü bir şeydir vesaire falan.
O kaybettiğimiz patika da keçi patikasıymış. Hani insanların yürüdüğü bir patika değil normalde.
Yürünecek bir patika değildi zaten ya.
Değil yani, <laughs> yürünecek patika değildi orası yani.
<laughs> Orada belki o videoda çıkar. Ağacın üzerine tırmandığım yerden biz o patikayı kaybetmişiz.
Ee, aynen.
O yatan ağacın üzerine.
Videoda koyacağım onu. Tam orada kaybettik ve oradan sonrası zaten sürekli babam ismini Germe mi dedi? Yok. Bir isim dedi ona, hani dikenli küçük ağaçlar. Her taraf öyle hani böyle onunla bir çarşaf gibi. Bu sırada orada yürürken benim aklımda hep şu var. Hani akrep olmaz diyorum bu kadar so- <laughs> soğukta ama kesin burada yılan vardır diye. Hani hatta Fatih dedim, Fatih aklıma benim bir şey geliyor söyleyeyim mi dedim. O da yok dedi, söyleme şimdi dedi.
Çünkü onu ben de <laughs> onu ben de düşündüm ama hani başka çare de yok.
Aynı şeyi sen de düşünüyorsun. Bu arada olmaması imkansız onların altında yılan yani.
Oraları basa basa geçeceğiz.
Ya diğer böcekleri geçtim zaten. Her tarafımızı kaç kere ısırdılar falan ama.
Ormancı abi de söyledi zaten orada yılan var niye bastınız diye.
Aynen. <laughs> Siz oraya niye girdiniz, yılan var orada falan diye böyle.
<laughs>
Neyse o abiye de teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz gerçekten.
Neydi? Adnan.
Adnan abi.
Adnan abi teşekkürler. Güzeldi.
Kanala abone olmuştur herhalde artık.
Olmuştur ha. Sor, sormuştu. <laughs> Ha.
Kaldığı yerin manzarası da çok güzeldi. Çok zor bir iş gerçekten. Önemli de bir iş bence.
Bayağı önemli iş ha. Sürekli tetikte olman gerekiyor.
Evet.
Bir kaçırsan başlangıcını yangının geçmiş olsun.
Dönüş yolu daha rahattı bence. Yani tırmanış biraz daha zordu ama dönüş...
Evet, evet. Bir de tırmanışta o ilk o yolu ilk defa gidiyorduk ya, neyle karşılaşacağımızı hani sağa sola döndük, neyle karşılaşacağımızı bilmediğimiz bir yol.
Evet.
Bu arada o yol çok zorlu bir yol. Ne oldu lan?
Şarjı emcüklemiş olabilir mi?
Şey kapanmış, ışık bateriden dolayı. Ee, şeyden bahsediyordum tam. O yol inanılmaz zor bir yol. Hani yukarı çıkarken bence. Yol biz çıkabildik tipoyla ama yani bir yağmur yağsa bir şey olsa oraya dört çarpı dört harici zor çıkarsın.
Evet.
İmkansız yani. Ya ve yirmi kilometre civarı bir yol. O yüzden bizi çok çok yordu yani. Hani zaten inerken bile biz bir saatte indik değil mi?
Hı hı. Daha fazla sürmüş olabilir bu arada.
Belki daha fazla, bak inerken yani hani çıkarken iki saati bulmuştur orası.
O çeşmeye kadar elli dakika civarıydı zaten. O mola verdiğimiz çeşme var ya, oradan devam ettik.
Hı hı.
Sonra on beş, on beş dakika falan da daha devam ettik.
Aynen. O yüzden hani e, bence yani görülse çok güzel, hani manzara seven için veya o ağacı merak edenler için çok güzel bir yer. Görülmesi gerek ama çıkarken hani dikkatli olun. Altı yüksek olmayan bir araba varsa kesinlikle denemeyin bile.
Basık bir şahininiz varsa mesela asla gidemez.
Sakın. <laughs> Hadi gerçi adam eskortla girmiş oraya kadar ama adam diyor altını mahvettik arabanın falan diyor.
Yok yok. Escort değil. Ford Cor- e, Toyota Corolla.
Corolla mıydı o? Ha.
Corolla'ydı. Efsane kasa Japon Corolla'larındandı. Onların altı biraz daha bayağı bir alçak oluyor ve altı takımı mahvettik zaten falan dedi.
Oradan çıktık. Halamlara gittik. Bizim köye biraz gösterdim Fatih'e. Fatih biraz utandığı için ben çok video çekmek istemedim orada açıkçası.
Konumuz o değil.
Ee, <laughs> Ama şöyle şöyle bir düzeltme yapayım.
Köyün yolları berbat. Berbat ötesi.
Orası bir köy değil. İkincisi birincisi orası köy değil. İkincisi köyün yolları aslında gerçekten çok iyidir bizim. Şey hani her tarafı böyle çok yıllar önce şey döşenmiş, parke taşı. Mis gibi, kaymak gibi yolları var. Lakin hem su hem de kanalizasyon boruları değiştiği için köydeki tüm yolları kazmışlar. Leş gibiydi o yüzden.
Ben gördüğümü söylüyorum. Köyün yolları çok kötüydü.
Ben bunu söyleyeyim hani öyle.
Köyün yolları çok kötüydü.
Kabul etmiyorum.
Sonrasında Uşak'a geldik.
O ana caddeyi bir gezdik, dolaştık.
Bir şey, bir kahve falan içtik.
Kahve demesek ona.
Ha, kahvemsi bir şeyler içtik.
Süt tozu içtik.
<laughs> Belediyenin sosyal tesisinde.
<laughs> Sonra geldik, kamp attık. Yarın da Uşak'ın merkezindeki hani tarihi yerleri dolaşacağız. Müzeleri dolaşacağız.
Ulubey'i dolaştık.
Çevresinde hani daha böyle doğal güzellikleri var. Oraları dolaşacağız. Sonra da bitireceğiz. Yarın dediğimizde hani bir sonraki video koyacağım. Burayı bir video olarak yapacağız. Bu da bu arada yirmi beş dakika falan olacak, otuz dakika.
Ama bugün güzel bir dinlenmemiz lazım ya.
Öyle. Evet evet. Ama bence burada çok iyi uyuyacağız.
İnşallah.
Hafif de soğuk hava, böyle on derece falan olacak muhtemelen gece. Mis mis. Güzel. Öyle.
Şu an iyi, aynen.
Peki o zaman
Kapatalım. Ha, Halil diyor ki abone olun diyor.
abone <laughs> olursanız seviniriz.
Videoyu beğenin diyor.
<laughs>
Ben çok mutlu oluyorum diyor kendisi.
Vallahi çok iyi oluyor ya. Short falan da şey yapıyoruz, yüklüyoruz artık. Onlara da bakabilirsiniz.
Bu videonun Halil için ayrı bir önemi var. Uşak olduğu için, Banaz olduğu için.
Evet, Banaz olduğu için.
Asla laf söylettirmiyor.
Bu benim memlekatımın videosu. O yüzden teşekkürler abone olup beğenip paylaşıp yorum yaptığınız için. <laughs> Bir IBAN vermediğimiz kaldı, <laughs> yemin ediyorum şimdi.
Yorumlara <laughs> yorumlara Uşak ve Banaz hakkındaki düşüncelerinizi de yazabilirsiniz. Olumlu veya olumsuz. Olumsuz yorumları zaten Halil büyük ihtimalle silecektir falan.
Banlayabilirim kanalı, <laughs> haberiniz olsun.
<laughs> Siz yine yazın ama.
<laughs> Foto kapanları biliyoruz bu arada.
Halil yine de mutlu olur. <laughs> Foto kapanları, evet.
<laughs> Banaz'ın foto kapanları ünlüdür.
Foto kapanlara dikkat ettik. <laughs> İnşallah onlar bize dikkat etmemiştir.
Öyle.
Görmemiştir inşallah.
O zaman teşekkürler.
Teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.